Dersimize devam edelim. Object yazım şekli, ekranda gördüğünüz yazım şekli, Flash içerisinde veya Flex içerisinde özellikle komponent yapısını kullanıyorsanız en çok karşılaşacağınız yapılardan bir tanesi. Bunun dışında dışarıdan veri alıyorsanız, bu web servis olabilir, direkt bir HTML sayfası içerisinde bilgi alıyoruz olabilirsiniz. Bu yapıda özellikle web servislerde en çok kullanacağınız, en çok kullanmanızı ihtiyaç gerektiren durumlardan bir tanesi. O yüzden ekranda gördüğünüz yazılım daha ilerleyen konularda çokça karşımıza çıkacaktır. Şimdi devam edeceğimiz konu, objeler normalinde bilgileri bu şekilde aktardık ve ekranda gördüğünüz gibi istedik. Aslında objelerin içerisinde daha farklı bir yazım şekli ve bu objeleri de herhangi bir dizinin bir elemanı olarak atama konusunu da hemen inceleyelim. Normalinde bunlar aslında bildiğiniz şeyler fakat bir araya nasıl getiririz bu konuyu hemen inceleyelim. Öncelikle ekranda gördüğünüz bölümleri ben siliyorum. Hemen yeni bir obj1 ekliyorum. Bir object. Ve bu obje içerisine new object yazarak boş olmasını sağlıyorum. Ve obje 1'in direkt ad isimli bir metot belirliyorum ve içerisine değeri yazıyorum. Ekranda gördüğünüz yazım şekli daha önceden gördüğümüz obje 1 köşeli parantez içerisinde string ile ad belirttiğimdeki yazım şeklinin aynısı. Nasıl property'yi belirliyorsam, yani değişkenin değerinin ismini belirliyorsam o şekilde kullanabilirim. Hemen bir hatırlatma yapalım araya. Örneğin obj1'in içerisine bu şekilde bir kayıt giriyorsam isterken ekranda seçtiğim gibi isteyeceğim. Yani direkt olarak kendisini isteyeceğim. Eğer ekranda gördüğünüz gibi hiçbir string ve köşeli parantez kullanmadan istiyorsam direkt kendisini kullanarak obj1.ad diyerek içindeki değere ulaşabilirim. Burada herhangi bir farklılık gözükmemekte. Ama en çok kullanılan yöntem yukarıdaki yazdığımız yöntem. Burada obj1 bizim yukarıda oluşturduğumuz object nesnesi. Ad ise bizim belirlediğimiz bir isim. Bu ad olabilir vesaire olabilir. Her şey olabilir. Tamamıyla belirlediğim bilgi. Obje 1'in içerisinde ad isimli bir değişken oluştur ve Ersin bilgisini bu değişkenin içerisine ata demek. Hemen devam ediyorum. Obje 1 soyad. Yine soyad da benim belirlediğim bir şey ki tamamen bana ait bir yazım. Herhangi bir object nesnesinin özellik veya metodu değil. Artık yeni. Telefonu girdim. Hatta telefonu yazmayalım. Sadece isimlerden devam edelim. İki tane veri girdim. Sonra obje 2 oluşturuyorum. Yeni bir nesne.
Ve obj2'nin içerisinde de ad, obj2 içerisine soyad girdim. Bir de üçüncüsünü oluşturalım. Obj3 yeni bir object ve obj3'e de ad, obj3'e de soyad bilgisini girdim ve soyadını da kadayıf olarak belirledim. Şimdi yeni bir dizi oluşturacağım ve bu dizinin içerisine objeleri eleman olarak atamış olacağım. Dizimiz açısından herhangi değişen bir durum yok. Fakat ben objelerin içerisine ad ve soyad sakladım farklı farklı. Bu objeleri de dizinin içerisinde saklamış olacağım. Bu şekilde dizi içerisinde de object nasıl saklarız bunu görmüş olacağız. Hemen yeni bir dizi tanımlıyorum. Dizilerde de belirttiğimiz gibi herhangi bir veri tipinin önemli olduğunu, önemsiz olduğunu söylemiştik. Yani bir dizinin bir elemanını boolean, diğer elemanı bir movie clip, diğer elemanını bir object, diğer elemanını başka bir yapıda rakam yerleştirebilirim. Bu ActionScript'in diziler üzerine en önemli avantajlarından bir tanesi. Yani dizimizin bir veri tipinin olmadığını söylemiştik. Bu sebeple her bir elemanını farklı farklı veri tiplerinde yerleştirebilirim. Object de bir nesne olduğuna göre, veri tipi olduğuna göre ben direkt olarak dizinin içerisine bunları aktarabilirim. Hemen array'in içerisine dizi bilgi aktarmak için, veri eleman aktarmak için kullanacağım push metodunu hatırlıyorum ve obj1'i aktarıyorum. Dizinin 0. indeks numarasına sahip olan elemanı artık obj1 objesi. Bu aslında bildiğiniz bir yöntem, daha önceden gösterdiğimiz bir yöntem. Fakat object atamış olmam herhangi bir mantık değişimine sebep olmamakta. Sadece push metoduyla string ekleyeceğim yere o bir obje eklemiş oldum. Dizi açısından değişen hiçbir durum yok. Obj2 ki buraya virgülle ayırarak birden fazla veri girebildiğim için ikinci alternatifte 3 tane girdim. Şimdi hemen trace ile dizimizi istedik. Ve bize 3 tane eleman olduğunu söyledi virgülle ayırarak. Bir obje nesnesi, diğeri de obje nesnesi, diğeri de obje nesnesi. Şimdi ekranda gördüğünüz köşeli parantez içerisinde object, object yazımına çok fazla karşılaşırsınız. Bu şekilde karşılaştığınızda mutlaka bu dizinin içerisindeki her bir elemanın object olduğunu anlamış olmanız gerekiyor ve ulaşmak için de objenin içerisindeki properties'i de bildirmeniz gerektiğini anlamanız gerekiyor. Yani obj1 birinci eleman, Ve bunun içerisindeki veriye, ad verisine ulaşmak için ad kelimesini mutlaka belirtmem gerekiyor. Belirtmeden aldığım mesajda hemen yine object object olacaktır. Peki ben Ersin ismine ulaşmak istersem nasıl bir yöntem? Şimdi öncelikle obj1 dizinin kaçıncı elemanı? Sıfırıncı elemanı. Yani sıfır indekse sahip elemanı. Çünkü ilk olarak kaydettim. Ekranda gördüğünüz gibi. Birinci indeks numarasına sahip olan obj2, ikinci indeks numarasına sahip olan da obj3. Peki ben length uzunluğunu sorarsam gördüğünüz gibi 3 rakamını alırım. İlişkisel dizi kullanımında direkt olarak diziye kaydettiğimde length'te herhangi bir veri almamıştım. Fakat push kendi metodunu, yani indekslenmiş dizi oluşturduğum için uzunluğunda karşıma çıktı. Şimdi ben obj1'in içerisindeki ad verisine ulaşmak istiyorum. Öncelikle bunlar dizinin içerisinde. Dizinin obj1 sıfırıncı elemanı olduğu için öncelikle obj1'i söylemem gerekiyor. Array 0 demek obj1 anlamına gelir. Çünkü ilk olarak kaydettiğim obje obj1. Bu işlemden sonra nokta ad dediğimde direkt olarak ben Ersin verisine ulaşmış olurum. Yani dizinin sıfırıncı elemanı obj1 nokta ad. Aslında obj1 nokta adla aynı anlama geliyor. Dizinin içerisindeki objelerin özelliklerine, property'lerine de bu şekilde ulaşabilirim. İkinci dediğimde de direkt olarak bana Abuzer'i verecektir. Çünkü ikinci indeks numarası, yani sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü elemanı obje 3. Obje 3'ün içerisindeki ad da Abuzer olarak karşımıza çıkacak. Bu şekilde bir dizi içerisine farklı objelerde rahatlıkla yerleştirmemiz mümkün olacak. Peki bir for döngüsü yapalım. Diziler varsa içerisindeki bilgilere en rahat ulaşmak için, toplu ulaşmak için döngüleri kullanmak en mantıklısı olacak. Sıfırdan başlıyorum ki içindeki indeks numarası sıfırdan başladığı için içindeki bilgi kadar, eleman kadar döndürmesini istiyorum. İçindeki eleman sayısı array.length'e eşit olduğu için direkt olarak koşulu dizinin içindeki eleman sayısı olarak veriyorum ve birer birer artırmasını söylüyorum. Ve trace'te de dizinin i'ninci elemanın içindeki ad özelliğini ver dediğimde bana dizi içerisindeki bütün adları verecektir. Objelerin içerisinde saklı olan ad isimlerini verecektir. Gördüğünüz gibi direkt olarak ulaşmış oldum. Burada dikkat ederseniz Abuzer 1, Abuzer 2 tane var. Fakat birinci Abuzer şuradaki trace'den gelmektedir. O trace'i kapattığımızda gördüğünüz gibi direkt olarak ulaşmış oldum. Peki hemen yanına string olarak topluyorum.
Bir boşluk ve dizinin i'ninci elemanının soyadını da hemen yanına yazmasını söylüyorum. For döngüsü i her döndüğünde elemanın sıfırıncı elemanın adı, birinci elemanın adı, ikinci elemanın adı olacak. Gördüğünüz gibi isimleri ve soyadları da yan yana yazmış oldum. Çünkü array i.ad bir dönüşte içindeki bilgiyi alacak. Hemen bir boşluk karakteriyle bunu toplayacak ve array i soyad, yani sıfırıncı elemanın soyadını da hemen yanına yazacak. Bu şekilde yaptığımda ad ve soyadları da yan yana yerleştirmiş oldum. Bu şekilde de for döngüleri içerisinde bir dizi içerisindeki obje elemanı bulunan bir dizi içerisindeki verilere rahatlıkla bu şekilde ulaşabiliriz. Bu yazım kuralları ilerleyen konularda, yani örneğin videolarda, bunun dışında display programlamada, yani ekrandaki movie cliplerle işlem yapmada veya komponentleri kullanmada çok fazla kullanacağımız şeyler. Yani bu yapı ActionScript kodlamakta çok karşımıza çıkacak ortamlar olduğu için kullandıkça çok daha rahat anlayabileceksiniz. Fakat kullanım şekli ekranda gördüğünüz gibi.